Game of Thrones hayranları koşun! Yeni dizimiz A Knight of the Seven Kingdoms hakkında bilmeniz gereken her şeyi konuşuyoruz. Game of Thrones evrenine geri dönüyoruz. Westeros'un yeni dizisi A Knight of the Seven Kingdoms, yani Türkçesiyle Yedi Krallığın Şövalyesi, bizlere bambaşka bir macera sunmaya hazırlanıyor. Dizi, George R R Martin'in kaleme aldığı Tales of Dunk and Egg adlı kısa roman serisinden uyarlanıyor. Bu seride şu ana kadar üç hikaye yazıldı. Çit Şövalyesi, Yeminli Kılıç ve Gizemli Şövalye. A Knight of the Seven Kingdoms dizisinin ilk sezonu ise bu hikayelerden ilki olan Çit Şövalyesi'ni konu alacak. George R R Martin ve yapımcılar şimdiden her bir roman için, her bir kısa roman için bir sezon planladıklarını belirttiler. Biliyorsunuz dizinin fragmanı iki gün önce New York Comic Con etkinliğinde yayınlandı ve hayranlarda büyük bir heyecan uyandırdı. Hazırsanız kılıçlar kuşanılsın ve zırhlar giyilsin, Westeros'un geçmişine doğru yolculuğa başlıyoruz. Öncelikle bu dizi hangi zaman diliminde geçiyor diyenlere açıklama yapalım. A Knight of the Seven Kingdoms, Game of Thrones'taki olayların yaklaşık yüz yıl öncesinde, House of the Dragon'daki dönem ise yetmiş iki yıl sonrasında geçiyor. Yani yaşlı kuşaklar hala ejderhaları canlı olarak görmüş durumda. Bu dönem Westeros'un görece barışçıl ancak entrikadan uzak olmayan bir aralığına denk geliyor. Büyük savaşlar veya dev ejderhalar yerine daha küçük çaplı maceralara ve şövalyelerin diyarına tanıklık edeceğiz. Dizinin konusu kısaca şöyle. Westeros topraklarını dolaşan iki sıra dışı kahramanın hikayesi anlatılacak. Bu ikiliden biri uzun lakabıyla bilinen genç ve cesur bir gezgin şövalye. Sir Duncan the Tall, yani namı diğer Dunk ve diğeri ise onun zeki ama gizemli yaveri Egg, yani gerçek adıyla Aegon Targaryen. Game of Thrones'tan bir yüzyıl önce genç ve toy ama yürekli bir şövalye ile onun küçük ama nüktedan yaveri Westeros'ta birlikte yolculuğa çıkar. Targaryen hanedanı hala demir tahtı elinde tutarken ve son ejderhanın anısı hala canlıyken bu alışılmadık ikiliyi büyük kaderler, güçlü düşmanlar ve tehlikeli serüvenler beklemektedir. Kısacası A Knight of the Seven Kingdoms bizi kralların ve taht oyunlarının gölgesinden çıkartıp sıradan insanların ve gezgin şövalyelerin dünyasına davet ediyor. Westeros'un görkemli atmosferi elbette korunuyor. Ancak bu kez hikaye devasa ordular veya ejderhalar yerine bir şövalye ve yaverinin başından geçen samimi maceralara odaklanacak. Dizinin merkezinde evrenin en sevilen ikililerinden Dunk ve Egg yer alıyor. Sir Duncan the Tall, yani Uzun Duncan, soylu bir hanedandan gelmeyen, kendi başının çaresine bakan bir hedge knight. Yani başıboş, gezgin bir şövalye.
Söylentiye göre de Hedge Knight tabiri bu tür şövalyelerin handa değil çitin yani hedge dibinde uyumasından geliyor. Duncan çok kuvvetli, neredeyse iki metre boyunda ve mert bir genç. İdealistliği ve dürüstlüğüyle tanınıyor. Onu canlandıran Peter Claffey bu rol için seçilen taze yüzlerden biri. Hatta ilginç bir not, Claffey aslında eski bir rugby oyuncusuymuş ve iki bin yirmi ikide oyunculuğa adım atmış. Dizide Dunk karakteriyle ilk kez başrol deneyimi yaşayacak. Dunk'ın yaveri Egg ise aslında göründüğünden fazlası. Gerçek adıyla Aegon Targaryen, evet yanlış duymadınız, bir Targaryen prensi kendisi. Küçük yaşta kılık değiştirip halk arasında deneyim kazanması için ailesi tarafından Dunk'ın yanına verilmiş. Egg, zeki, lafını esirgemeyen, zaman zaman da ukala bir çocuk. Bu da ikili arasında eğlenceli bir dinamik yaratıyor. Egg'i canlandıran Dexter Sol Ansell henüz çok genç bir oyuncu. Yani daha dokuz on yaşlarında. Ama ona rağmen çok tecrübeli. Onu belki iki bin yirmi üç yapımı Hunger Games filminde genç Cornelius Snow'u canlandırmasından hatırlarsınız. Yapımcılar Dunk ve Egg rollerinde bu iki ismi seçmenin en kolay kararları olduğunu söylemişler. Bu ikilinin uyumunu müthiş bir şekilde beğenmişler. Yani böyle söylüyorlar. Bakalım bu ekranlara nasıl yansıyacak. Egg aslında çok önemli bir karakter. Bildiğiniz üzere o daha sonra Westeros'un kralı olacak. Üstelik beşinci Aegon, yani namı diğer Aegon the Unlikely, beklenmedik Aegon olarak tahta çıkacak. Ayrıca Game of Thrones dizisini izleyen bazı seyirciler onu dolaylı yoldan hatırlayabilirler. Hatırlarsanız Maester Aemon, Sur'daki yaşlı Targaryen, ölmeden önce hüzünle "Egg, rüyamda ihtiyarlamıştım" diye sesleniyordu. İşte o bahsettiği Egg, gençliğinde beraber büyüdüğü öz kardeşi Aegon'dan başkası değil. Game of Thrones dizisinde tanıdığımız Üstad Aemon, kral olma fırsatını reddedip gece nöbetçilerine katılınca kardeşi Egg de tahta çıkmıştı. Aslında bu bağlantı Dunk ve Egg'in hikayesini mevcut dizi evrenine de bağlayan güzel bir ayrıntı. Neyse, karakterler hakkında ayrı videolar yapmayı düşünüyorum. Bu detayları biz o zaman konuşacağız. O videoları da kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelelim yan karakterlerimize. Yan karakterlere baktığımızda Targaryen hanedanından birkaç prens ve diğer soylular dikkatimizi çekiyor. Örneğin Prens Aerion Targaryen, namı diğer Aeron Brightflame, dizinin ana kötü karakterlerinden biri olacak. Finn Bennett tarafından canlandırılan Aeron tam bir şımarık ve zalim prens. Adeta bir Joffrey. Biliyorsunuz Game of Thrones evreninde bir deyiş var. Ejderha kanı taşıyanlar için yazı tura benzetmesi yapılıyordu. İşte Aeron'un talihi delilik ve kibirden yana. Ayrıca Prens Baelor Targaryen, Breakspear lakaplı kralın varisi rolünde Bertie Carvel, Aeron'un babası Prens Maekar Targaryen rolünde ise Sam Spruell gibi isimler yer alacak. Bu Targaryen prensleri hem Dunk ve Egg'in macerasını şekillendirecek hem de kendi aralarındaki iktidar mücadeleleriyle öyküye derinlik katacaklar. Anlayacağınız üzere sadece sarayın dışında sokaklardaki maceraları görmeyeceğiz, aynı zamanda sarayın içerisindeki iktidar mücadelelerini de görmüş olacağız. Bunların dışında Baratheon ve Tyrell hanelerinden de tanıdık atalar göreceğiz. Mesela Sir Lyonel Baratheon, namı diğer Laughing Storm yani gülen fırtına lakabıyla karakteri fragmanda boy gösteriyor. Lyonel, geleceğin kralı Robert Baratheon'ın birkaç kuşak atası ve onun gibi güler yüzlü, şen şakrak ama bir o kadar da belalı bir savaşçı. Bu karakteri Daniel Ings canlandırıyor ve gerek esprili tavırları gerek dövüş yeteneğiyle seyircinin favorilerinden olmaya aday bence. Yüksek Bahçe'nin Lordu Lord Leo Tyrell ve Sir Humfrey Hardyng, Sir Steffon Fossoway gibi Westeros'un soylu ailelerinden kişiler de turnuva sahnelerinde karşımıza çıkacak. Yani Game of Thrones'ta aşina olduğumuz hanedanların atalarını görmek diziyi izlerken bizlere birazcık hoş sürprizler yaşatacak gibi duruyor. Bir diğer heyecan verici bağlantı da Brienne of Tarth'la ilgili arkadaşlar. Serinin yazarı George R R Martin yıllardır fanların dillerinde dolaşan bir teoriyi sonunda doğruladı. Brienne, efsanevi şövalye Sir Duncan the Tall'un torunlarından biri. Martin iki bin on altıdaki bir etkinlikte Brienne'in ünlü bir atanın kanını taşıdığını açıkça söyleyerek bu teoriyi onayladı. Kitaplarda da Brienne'in babasının armasında Duncan'ın kalkanının bulunması ve Brienne'in sıra dışı boyu gibi ipuçları bu akrabalığı işaret ediyordu. Bu demek oluyor ki Duncan soyu Tarth hanesine karışmış ve yüz yıl sonra Brienne gibi biri dünyaya gelmiş. Bu bağlantı dizide muhtemelen doğrudan geçmeyecek. Ancak Brienne aslında Duncan'ın kanından gerçeği evrendeki karakterlerin ne denli iç içe geçmiş olduğuna harika bir örnek. Özetle A Knight of the Seven Kingdoms sadece yeni bir hikaye değil, aynı zamanda Westeros tarihinin önemli bir dönemi. Targaryen hanedanının ve diğer büyük ailelerin geçmişine ışık tutarken ana seriyle de ince bağlar kuracak. Bu sayede kitapları okumamış olsanız bile diziyi izlerken "Aa, bunu duymuştum" diyeceğiniz pek çok an yakalayabilirsiniz. Gelelim işin takvim kısmına. A Knight of the Seven Kingdoms dizisinin ilk sezonu altı bölümden oluşacak arkadaşlar. Her bir bölümün yaklaşık elli dakikalık standart dizi süresinde olacağı açıklandı. Dizinin ilk bölümü ise on sekiz Ocak iki bin yirmi altı Pazar gecesi H B O'da yayınlanacak. Toparlayacak olursam A Knight of the Seven Kingdoms, Game of Thrones dünyasının ihtişamını daha mütevazi ama bir o kadar da çekici bir hikayeyle buluşturacak. Ejderha hikayeleri ve savaş hikayelerinin birazcık gölgesinde kalmış, kitapları okumayan pek çok hayranın belki de ilk kez duyduğu Dunk ve Egg ikilisinin maceraları Westeros'ta bambaşka bir pencere açacak. Eğer Game of Thrones'un şövalyelerini, turnuvalarını, gezgin diyarlarını özlediyseniz bu dizi tam size göre. Westeros'un bu yeni yolculuğuna hazır olun diyorum ve kılıcınızı keskin tutun. iki bin yirmi altı ocağını ajandanıza not edin. Ayrıca bu dizi hakkında merak ettiğiniz ne varsa yorumlarda bana sorun ki onunla ilgili de video yapabileyim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz beni çok sevindirirsiniz diyorum. Görüşmek üzere.